Merhaba sevgili izleyiciler. Trendyol birinci Lig'in onuncu haftasında oynanan ve az önce sona eren mücadelede Şanlıurfaspor'la Iğdır Futbol Kulübü üç üç berabere kaldı ve an itibariyle Iğdır Futbol Kulübü puanını on beşe yükseltirken konu ev sahibi Şanlıurfaspor ise puanını on dörde yükseltmiş oldu. Bu maçın analizi için sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Yani <laughs> dört dörtlük maç denir ya, işte tam o nitelikte bir maçtı Şanlıurfaspor Iğdır Futbol Kulübü maçı. İlk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı üç üç. Yani ikinci yarıda gelen altı gol. Aslında maçın ilk yarısı da çok hareketli geçmişti ama ilk yarıda goller gelmemişti. İkinci yarıda ise yani e, ilk yarıda olmayan goller öyle bir geldi ki yani maç üç bire geldi, üç üç oldu. Yani maçın içerisinde çok fazla kırılma anı, çok fazla hikayesi olan bir maçtı. E tabii ki şöyle de değerlendirmek lazım. Iğdır Futbol Kulübü şampiyonluk amacıyla sezona başlayan bir kulüp. Diğer tarafta Şanlıurfaspor ise ligde kalma ümidiyle lig, e, lige başlayan bir kulüp. Böyle bir ortamda iki kulübün onuncu hafta itibariyle arasındaki sadece puan farkı bir ise Şanlıurfaspor on hafta içerisinde e, Erkan Hoca'nın e, büyük özverisiyle e, bu noktaya gelmesini bir başarı olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yani şampiyonluk hedefinde olan Kocaelispor'dan puan aldıktan sonra bu haftada Iğdır'dan puan alması Şanlıurfaspor'un net bir şekilde e, ilk on haftanın en iyi takımlarından birisi olduğunun göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle başlayalım. on birlerle başlayalım. E, bugünkü maçı Şanlıurfaspor kalede Abdülkadir Sünger'le başladı. üç beş iki düzeninde oynadılar. Üçlü defansta e, oynayan futbolcular Fatih, Miraç ve Muhammed Gönül Açar'dı. Orta sahadaki beşlinin kanatlarında sol tarafta Atakan Aybastı, sağ tarafta Burak Çamoğlu. Merkezde ise oynayan futbolcular e, o noktada Hakan Erçelik, Hasan Hüseyin Acar ve onlarla birlikte oynayan diğer futbolcu ise Begiç'ti. İleride ise Ali Malle ve Kayode çift forvetiyle sahaya çıktı Şanlıurfaspor. Konuk Iğdır Futbol Kulübü'nde ise onlar da e, kalede Furkan'la başladılar. Onlar da üçlü defansta oynadılar. Üçlü defansta Mert Çölgeçen, e, Hasan Hatipoğlu ve Alim'le başladılar. Orta sahada ise kanatlarda oynayan futbolcular bir tarafta Burak Çoban, diğer tarafta ise oynayan futbolcu e, Iğdır Futbol Kulübü'nde o noktada e, Ahmet Engin'di. Ortada oynayan futbolcular ise e, Iğdır Futbol Kulübü'nde e, Guima, e, Guima ile birlikte oynayan futbolcu Burak Altıparmak. Onların önünde oynayan futbolcu Valentin Eysseric. İleride ise çift forvet Andre Regattin. Regattin'le birlikte Rogerio Thuram on bir ile sahaya çıkmıştı e, Iğdır Futbol Kulübü'nde.
Maçın henüz daha ilk saniyelerinde Burak Çoban'ın ceza alanı içerisinde yan taraftan soldan girerek vurduğu bir topla maç aslında hani çok hareketli olacağının bir göstergesiydi. Hakan Erçel'in bir şutu vardı Şanlıurfaspor adına yine ilk dakikalarda dışarı çıkan. Yine Rogerio Thuram'la yakaladığı pozisyon vardı Iğdır Futbol Kulübü'nün. Regattin tabii ki geri geldikten sonra son iki haftadır Iğdır Futbol Kulübü'nün e, ideal on birine döndükten sonra ne kadar etkili olduğunu gördük bugün e, hücum anlamında. Tabii ki savunma anlamında da e, sıkıntılar çok fazla. Yani şunu söyleyebilirim aslında Iğdır Futbol Kulübü'nün savunma hattı ile ilgili. Alim, Hasan ikisi de çok e, tecrübeli stoperler ama bu ikisi de hani yardımcı figür oyuncular olmuşlardır yıllardır Türk futbolunda. Hani oynadıkları e, tandemlerde hep bir kulenin yanında iyi tamamlayıcı oyuncular olmuşlardır. O yüzden e, o noktada bir kuleye ihtiyacı var Iğdır Futbol Kulübü'nün. E, üçlü defansın merkezine, yani nasıl örnek vermek gerekirse Mustafa Yumlu gibi, e, Tomislav Glumac gibi e, ya da Posmak tarzında bir kuleye ihtiyacı var e, Iğdır Futbol Kulübü'nün tandeminin. Çünkü e, orada Hasan da oynasa e, tandemin merkezinde, Alim de oynasa o etkinliği sağlayamıyorlar bir türlü. E, ama tabii ki hücum anlamında da ne kadar etkili olduğu e, aşikar. Zaten ideal on birini de yavaş yavaş bulduktan sonra hücum anlamında e, Regattin'in önderliğinde çok fazla etkili oluyor e, Iğdır Futbol Kulübü. Yani ilk yarıda dediğim gibi çok karşılıklı pozisyonlar vardı. İkinci yarıda ise ikinci yarının hemen başında e, ceza alanı içerisine giren Burak Çoban'ın Miraç'ın müdahalesiyle yerde kaldı. Penaltı vuruşu için Regattin topun başına geçti. Regattin top, takımını bir sıfır öne geçirdi. E, bu golden kısa bir süre sonra bir köşe vuruşu organizasyonunda e, ceza alanı içerisinde Thuram'ın indirdiği top e, Burak altı parmağın önünde kaldı. Burak da e, düzgün bir vuruşla topu filelere gönderip farkı ikiye çıkarttı. Daha sonrasında ceza alanı içerisinde Hasan Hatipoğlu'nun elle oynadığı bir pozisyon neticesinde Hasan da hani yani çok basit bir penaltı yaptı. E, topun başına geçen penaltı vuruşunda Muhammed Gönülaçar'ın atmış olduğu golle fark bire indi. Sonrasında yine e, savun, savunmada kaptığı bir topla iyi bir geçiş oyunu sergilen Iğdır Futbol Kulübü e, direkten dönün direkten dönen topun arkasından topla buluşan Liço'nun e, düzgün bir vuruşla atmış olduğu golle farkı tekrar ikiye çıkarttı. Ama daha sonrasında Şanlıurfaspor efsanesi geri döndü adeta. Önce e, bir yan topta Miraç'ın attığı golle fark bire indi. Son dakikalarda ise e, Forsel'in atmış olduğu golle e, fark beraberlik golü geldi ve maçta üç üç sona erdi. Aslında şunu da söylemem gerekiyor. Eğer hani bugün maç üç iki falan sona ermiş olsaydı e, yanılmıyorsam Skor iki bir iken ya da üç bir iken Forsel'in bir karşı karşıya kaçırdığı pozisyon vardı. <laughs> Yani Forsel'in üzerine maç e, o kaçırdığı karşı karşıyanın üzerine yıkılabilirdi Forsell için ama son dakikalarda atmış olduğu golle de takımına bir puanı getirdi ve açıkçası Şanlıurfaspor'un bu sezonun yaratmış olduğu efsane e, sezonuna doğru gidiyor. E, efsaneye bir katkıda bulunmuş oldu Şanlıurfaspor adına Forsell. Tabii ki de yani şöyle değerlendirelim. E, Iğdır Futbol Kulübü'nün eksiklerini dile getiriyorum. İşte dediğim gibi yani bu takım aslında e, bence çok ideal bir kadro. Yalçın Hoca'nın da elinde bence Regattin'de döndükten sonra iyi futbolda, olumlu futbolda oynamaya başladı ama dediğim gibi bir tane savunmaya bir tandeme e, kule lazım bu takımın. Bir de e, Şanlıurfaspor tarafına dönecek olursak da hani ben geçen hafta da dile getirmiştim. E, aynı şeyin tabii ki Şanlıurfaspor için de geçerli. Yani Fatih mesela e, tandemde zaman zaman uzun boylu bir oyuncu ama o kadar çok güven vermiyor. Çünkü ayakları çok ağır e, ve hani bu lig için bence Fatih de iyi bir e, oyuncu değil. E, Embula'nın yokluğu tabii ki aranıyor Şanlıurfaspor'da e, tandemde. Yine orada e, Miraç da biraz hani esas itibariyle Miraç da biliyorsunuz bir sağ bek oyuncusu. O noktaya bence bir tane de hani sezon başında hatta İsviçre'den bir oyuncu gelecekti. E, ismini şu an hatırlayamadım. Türk asıllı İsviçreli bir futbolcuyla ilgilenmişlerdi. O transfer transferin son gününe kadar gerçekleştirememişti E, Şanlıurfaspor. Onlar da devre arasında mutlaka bir tane savunmaya tecrübeli bir oyuncu alacaklardır. Embula e, bir transfer ve orada artık Miraç oynayacaktır muhtemelen. O üçlü birbirini iyi tamamlıyor çünkü. E, bir de tabii ki e, yani üçlüyü tamamlayacak, ilerideki üçlüyü tamamlayacak Ali Malle, e, Kayode ve o noktada üçüncü bir oyuncu. Yani Forsell evet bugün golünü kaydetti ama Forsell o oyuncu değil. Ofusu da o oyuncu değil. Bugün o noktada oynayan hani işte zaman zaman ileri çıkarak Atakan Aybastı falan o da ideal oyuncu değil. O noktaya ben daha önce de söylemiştim. Geçen haftaki videomda da söylemiştim. Hacı Osman tarzında bir takviye gerçekleştirebilirse Şanlıurfaspor ligin ikinci yarısında bu efsa yazdığı destanın ikinci yarısında belki şampiyonluğa doğru gidecek bir serüvenine e, imza atabilir. Tabii ligde kalma hedefiyle başlayan başlanılan bir sezonda eğer ki bir şampiyonluk da çıkartırsa Şanlıurfaspor belki de e, T F birinci Lig tarihinin en büyük e, olayını gerçekleştirmiş olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.